Arkadaşlar bugün beraber Mustafa kuzenimle beraber FIFA'da V S atacağız.
Karşı atak oynayacağız. İlk önce karşı atak, sonra P S atacağız.
Evet. Karşı atak V S atacağız. Sonra normal tek atak atacağız.
Evet.
Bu arada benim benim de şu an şeyde ama benim sesim buradan gelmiyor.
Biraz şöyle alayım.
Şöyle keşke kamera olsa da benim genim yüz bir. Mustafa oradan gösterir. Arkadaşlar da ek, eklisin benden.
Bir dakika göstereceğim hemen. Ramos.
Benim grubumu göster. Evet evet o.
Şurası.
Gö- İçine şeye göster oyuncularımı.
kırk üç otuz üç Ramos. Onu gösteremem galiba ya.
Evet.
Sen onu ekran kaydından göster, ben editle koyarım.
Ekran kaydından. Ekran kaydından gözüküyor şu an.
Şu an ekran kaydında mı seninki?
Evet. Ekran kaydından ama ses yok.
Tamam, ben şey yaparım. Editle yaparım.
Tamam.
Tamam işte onunla koyarım.
Böyle yedekler. Ayıp değil mi kardeşim? TikTok açacağız bir de bunu.
Tamam, maç karşı atak oynayacağız. Hadi oynayalım mı? Hangisi bu karşı atak? Bence bu. Kabul et bakalım arkadaşıma.
Ben kabul edeyim. Bir dakika gelsin.
Dur. <laughs>
Dur. Geçen olanları biliyoruz. Rudy.
Tamam, kabul etti.
Geliyorum.
Arkadaşım şuna bir saklayıp gidiyorum.
Mustafa'nın da gene bu arada yüz iki. Kendisi Galatasaray'da.
Evet.
Ben de tabii Beşiktaşlıyım.
İsminden de anlarsınız.
Ramos Beşiktaş'la ne alakası var Ramos'un gerizekalı? Ramos Beşiktaşlı bile değil.
Pardon.
Senin o kafanı yiyeyim. Zaten aha benim kadrom gözükecek.
Oğlum ben malım ya.
Aha benim kadrom böyle arkadaşlar.
Benim kafam ben... Harbiden benim kafa gitti. Ben matematikte şey yapamam.
Başladı. Şimdi Budimir aldı topu. Bernardeschi.
Yıldız.
Bernardeschi ne yapıyor? Bernardeschi.
Yıldız gol attı. Kenan Yıldız. Müthiş fırsat geldi.
Budimir vurdu gol.
Kenan Yıldız gene attı.
Yanlışlıkla denedim. Evet.
Bir tane uzaktan deneyeyim. Atamadım. Kenan Yıldız da bir daha.
Gvardiol attı. Budimir attı.
Aa!
Xavi Simons, Bernardeschi.
O gelseydi bana var ya.
Wan-Bissaka önünde ama Bernardeschi geçiyor.
Kenan Yıldız. Kenan Yıldız üçüncü golünü atıyor.
Orada Allah uzaklaştırdı.
Arkadaşlar bunun taktiğini gösteriyorum bak.
Gvardiol.
Şöyle rastgele yaptığınız zaman böyle falsolu bir şekilde atabilirsiniz.
Bernardeschi.
Vereceksin arayı. Vereceksin arayı. Gene ver arayı. Git. O bana gelse gol atardım.
Oğlum doksana top gidiyor, senin kaleci kurtarıyor.
Oğlum benim kaleci Muslera.
Muslera olsa ne yazar oğlum?
Müthiş fırsatta.
Adam kafama vurdu.
Müthiş fırsatta nasıl atamadım ben bunu? Tamam. Ne? Yıldız ne yaptı? Yıldız çok kötü attı. Endrick tamamlar. Endrick tamamla.
Müthiş fırsatta atamadı benimki.
Benimki de atamadım. Şu an attım ama.
Kanka rövaşata çektim rövaşata.
Arkadaşlar şu an yanlışlıkla şut çektim. Göremedim tuşu.
Oğlum ben şut çekemiyorum.
Müthiş fırsat. Kaka. Kaka zıbandı ve gol.
Simons. Kanka senin tabii kolay, benim zor oğlum.
Ne alaka?
Senin adamlar şey.
Süre doldu.